Tamam. Bu yaptığın şeyin ismi ne?
Bu İsveç ocağı.
İsveç ocağı.
Evet.
Evet, İstanbul'dan eee, buraya gezmek için geldi arkadaş. Kendisi internette izlediği sikko sikko videolardan kendisi böyle bir şey yapmak istedi.
Şimdi bu İsveç ocağında biz ne yapacağız?
Eee, çay.
Hayır.
Ne yapacağız?
Saç kavurma.
Saç kavurma.
Evet.
Yapacak yani.
Evet.
Tamam. Yapalım. Burgu geri gelmiyor.
Gelir o gelir. Şimdi buradan ateşi koyacağız.
Hı hı.
Buradan da deleceğiz.